Filiz Hanım, bu çay kaşıklarıyla bu çatal bıçak aynı takım değil yalnız.
Kusura bakmayın, karıştırmışım.
Tamam, önemli değil. Bir de şu peçeteleri böyle üçgen üçgen değil de kare kare katlarsanız.
Tamam.
Ay öyle mi? Ne güzel. Nerede oturuyorsunuz?
Kadıköy.
Ee, zor olmuyor mu kadın başınıza?
Yo. İdare ediyorum.
Evet, her şey hazır. Hadi bakalım buyurun sofraya.
Peki Barlas'ı nereden tanıyorsunuz?
Anlayamadım ben. Barlas kim?
Kocam.
Tanıştık galiba kendisiyle ama hatırlayamadım pek.
Ben yanlış anladım herhalde. Bir an tanışıyorsunuz zannettim. Buyurun.
Ben o zaman isteyeyim çayları. Filiz Hanımcığım, çayları alabilir miyiz buraya? Sitarecim, gel canım, Aydancığım. Bahar otur sen de öyle. Sitarecim, sen biliyor musun? Bahar'ı bize Onur önerdi. Onur'la tanışıyorsunuz değil mi? Yanılmıyorum.
Öyle mi?
Biz Onur'la aynı spor salonuna gidiyoruz aslında. Derin'le de okuldan tanışınca öyle bir denk geldi.
Okul? Okul daha bitmedi mi?
Maalesef. Para kazanmak zorunda olduğum için dönem dönem ara vermek durumunda kaldım. Uzadı birazcık.
Ay zor hayat, zor hem.
Ay çok zor. Hem okul hem iş zor.
Ay aferin.
Zor.
Anne.
Ay meleğim. Bir tanem uyandın mı sen? Gel. Gel bakalım, gel. Boya yapmak ister misin? Ha? Tamam, başka bir şey bulalım. Otur ama azıcık yanımızda. Şunlardan yemek ister misin? Huysuz oluyor.
Hmm. Ee, gece kulübünde mi çalışıyorsun hayatım?
Yani fark etmiyor pek. Bar programı da yapıyorum arada.
Gece çalışmak zor olmalı.
Öyle ama alıştım.
Odamda oynayalım mı?
Bence harika bir fikir.